Düzce'de okulların öğrenci velilerinden para ve aidat isteyerek ihtiyaçlarını gidermeye çalışmalarının sık sık yaşanmasının ardından Beyköy Şehit Ufuk Baysan İlkokulu Okul Aile Birliği bütün okullara örnek olacak kampanya başlattı. Okul Aile Birliği Başkanı Turan Zengin'in başlattığı kampanyayla öğrenci velileri evlerinde, işyerlerinde eski gazete, dergi, defter, kitapların okula getirilmesi istendi. Turan Zengin velilerin getirdiği eski kağıtların da geri dönüşüme verileceğini sosyal medya hesabından duyurdu. Kampanyayı da sosyal medya hesabından duyuran Turan Zengin, böylece aileleri pandemi gibi zorlu bir süreçte para isteyerek yük olmak istemediklerini ifade etti. Ayrıca Turan Zengin toplanan eski gazete, dergi, defter ve kitapları okula ulaştırma sıkıntısı yaşayacak vatandaşların evlerine aracıyla giderek toplanan eski kağıtları alabileceğini belirtti. Turan Zengin sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, evinizde eski defter, kitap, gazete varsa okulumuza getirin, geri dönüşüme verip okulumuza kazanç sağlamak istiyoruz. Okula getiremem, arabam yok derseniz beni arayın, ben evinizden alırım. Okulumuz için bir liranın bile önemi var. Duyarlı vatandaşlarımızdan destek bekliyoruz dedi. Turan Zengin tarafından bu zorlu süreçte başlatılan kampanyanın diğer okullara da örnek olması bekleniyor.